İmam bayıldı yapıyoruz. Meşhur Adana'nın baş kavurması. Bir yiyen bir daha unutamayacağı bir tat. Şöyle tuzlu suya ısladım. Şöyle rengini göstereyim patlıcanlarınızı turşuluk suya, turşuluk tuzla ıslıyoruz.
Turşuluk suya.
Turşuluk tuzla <laughs> yapıp ıslıyoruz. Kardan beyaz olur. Yoksa simsiyah kararır ve hafif acılık, mahurluk bırakmaz. Zaten pek acı olmaz bu mevsimde hele de. Yeni.
Süzgece koyacaksın herhalde. Biraz daha mı ıslayacaksın?
Aynen aynen süzgece koyayım. Şimdi bir tuzu gitsin de. Suyu kalmaması gerek.
Ne var? Biber, sarımsak.
Sarımsak, soğan, domates, biber. Bir de patlıcanınız varsa ne duruyorsunuz? İmam bayıldı. Demeyelim. Bunun adı baş kavurması aslında. İmam bayıldı daha farklı zannedersem.
Adana'da öyle değil mi?
Aynen baş kavurması bu meşhur. Hatta önemli, özellikle başı böyle bırakılır.
Nasıl?
Orasına bayılırım. En son içini yemeye. Çok şahane olur. Bazısını da kestim bunlar yemiyor diye. Hı, bunu da hemen süzeye koyayım.
Değil mi? Haydi.
Tuzu gittiyse.
Onu süz ki e, kızartılacak ya, değil mi?
Evet, su sıçramasın. Dün aldım, on liraya aldım patlıcanı. Tekrar gittim. Kafama falan şapkamın altına buz koyaraktan gittim. Şöyle biberlerim var. Bolca soğan. Ben beş tane koydum. Daha fazla da konabilir. Daha az da konabilir. Tamamen isteğe bağlı. Bu arada ben altını onun açayım, o kızarıversin bir taraftan.
Çok kızarmayacak da zaten değil mi?
Tabi tabi. Çok kızarmayacak. Güzelce şöyle bir pembeleşecek.
Biber kurumuş.
Biberi koyduk. Anam poyraz sıcak. Kuruyu vermiş. Onu bir robottan çekip. Çok acıydı. Yiyemedik. Ama çok şahane bir bibermiş. O, ondan almak gerek kurutmalık.
Ki Adana'da kurumaz.
Kurumaz. Hele de bu mevsimde yani.
Bu hemen şey olmadan, nemlenmeden şey yapmak lazım.
İşte nemlenmeden robottan hemen çekelim onu. Çiğ köfte yapalım onunla.
Çok acıydı değil mi?
Beş tane soğanım var. Altı yedi tane domates doğradım. Daha yetmez diye iki tane şey yaptım da. Sarımsağımız var yine altı yedi diş. Onları da minnak minnak doğradım. Soğanlarımız hazır. Çok kolay ve o kadar güzel. Etsiz bir patlıcan yemeği bu kadar güzel olur mu? Konumuz bu. Buraya assaydın sen gene güzel oluyordu.
Nasıl? Orada şey yok ya. Orası olmuyor.
Tutmuyor mu?
Çaydanlık falan var ya. Tutmama değil de çaydanlıkla olmuyor.
Hemen bunun altını yakayım ben bir taraftan kıza. Burada olur mu Nurhan?
Sen bilirsin.
Küçük gelir mi yani? Bizi uğraştırmasın. Şöyle fazla sularını alırsak sıçrama yapmaz. Özellikle bir de üstüne iki tane tabak koydum havaya çıkmasın diye. Gördüğünüz simsiyah su çıktı. Heh. Heh. Maşallah bak iki peçete yetti. Şöyle bak modelim var. Modelim var. Dış büyük tarafını dışa getirdik mi bir sürü patlıcan alıyor. Karışık koymuyorum. Bir kere de kızarsın istiyorum. İnşallah tam ayarında soymuşumdur Nurhan.
Yok, kızarınca şimdi küçülür ki.
Küçülüyor işte bir de. Heh, Allah Allah bu kadar olur yani. Şimdi tabii ki şey de olacak dediğin gibi.
Evet evet küçülür.
Heh. Gördün mü? İkicik kaldı. O şimdi arasına yerleştiririm onu. Ha, bu burada kızarsın.
Yaz yemeği. Hani kızartma gibi görünse de yaz yemeği aslında.
Çok güzel hafif oluyor. O kadar lezzetli oluyor ki yani. Çok meşhurdur yani Adana'nın. Eskiden yani haftada bir iki kere yapılırdı. Çok da severim. Yiyenler de çok sever. Acıktım herhalde, ağzım sulanmıyor. <laughs> Maşallah sıcak mıcak deme, insan nasıl acıkıyor ya? Ya da yemeğe tutunmaya çalışıyor.
Stresten herhalde, sıcak stresi.
Sıcaktan kurtulma şeyi oluyor. Şöyle domateslerimi de soydum, kabuğunu güzel doğradım. Biberlerim var. Acımı tatlımı hiç bilmediğim. Dün aldım onu da.
Acı mı dedi, ne dedi?
Vallahi karışıktı. Her model aldım. Dolmalık aldım. Köy biberi aldım. Hepsini hangisini alırsan al kilosu on beş lira mı dedi, on liraya mı aldım? Yalanım olmasın, onu unuttum.
Dün e, tekrardan gittiğimde fiyatlar acayip ucuzlamıştı. sekiz kilo patates aldım. Gözüm doymadı.
İyi oldu ama.
beş lira kilosu görünce e zaten ben e, dört kilo alacağım. kırk lira verecektim on liradan. beş liradan olunca sekiz kilo kat dedim hepsini benim patatesçiye. Dedim iyi ki kaçırmamışım. sekiz kilo aldım.
on kilo bile olurdu.
Patlıcanı da on liraya aldım kilosu. üç kilo aldım otuz lira. Domatesi on liraya aldım. Soğanı beş liraya aldım. Onu da çok aldım Nurhan.
Çok iyi.
dört kilo aldım.
İnşallah bu sıcaktan bir şey olmazsa.
Şeye koyak onu, sepete sepete.
Evet.
Sepete araya gitmesin. O kadar ucuz aldık.
Hmm.
Semizotu aldım beş liradan. iki tane aldım on lira. Ne vardı sen gördün başka? Bir maydanoz pahalı. beş liraya bir tane maydanoz.
Maydanoz vardı, domates, patlıcan.
Patlıcan, patates, domates ve hepsini söyledim.
Evet.
Ha nektarin aldım on liradan kilosu, iki kilo. Hepsi var ya yirmi yirmi beşti sabah gittiğimde. Hele de meyveler. Bu arada şuradan akıyor. Heh. Çok da çabuk kızarıyor patlıcanlarımız.
Olmuş olmuş.
Oldu oldu hemen oldu. Bir de küçük ocak diye korktuydum bak. Büyük şeyde yapınca tepside hem bunda yapıyorum hem bunda pişiriyorum. Bir kere de oluyor hemen hemen.
Hı, ara, araya bir tane girerse
Patlıcanlarımız kızardı. Bir şey herhalde onu da.
fazla bile olmuş sanki, değil mi?
Ha, bak gördün mü? Şimdi öbürü de girer.
Evet.
Hemen sosunu da yapayım Nurhan. Aslında ben hemen ocak batmasın diye ben e, şey bulaşık çıkartmazdım yani.
Bence de yani daha şey olur. Ya o daha iyi olur bu.
Hemen hızlı olsun dedim. Şöyle ocağımın altını hemen yakayım. dört beş tane soğanımızı daha fazla bile koyabilirsiniz.
Daha pratik olur bu.
Daha pratik oluversin dedim ya.
Beklemene gerek yok.
Soğanım da burada güzel şöyle kavrulsun. Patates şey patates açmamış mıyım?
Altını açmamışsın.
Aman ben de diyorum niye kızartıverirdi. Hızlı ya burası.
Korktum bir an.
İyi ki gördüm.
Vallahi gördüm gördüm.
Yok gerçi ya gaz çıkmıyor. Şimdi elimizde bir tane kaldı. Ne kadar güzel ölçülü yap.
Ortaya koysana.
Ölçülü yapmışım değil mi Nurhan?
Evet. Ortada ucu falan kızarsın.
Şöyle kızarsın.
Hı.
<laughs> Ay çok güzel değil mi ya? Vallahi ölçmedim etmedim.
Çok yağlı da olmuyor.
Ya çok az koydum. Sadece kızartacak kadar.
Şöyle bu sosunu da hemen pişireyim.
Çünkü bunu çok şey de oluyor değil mi?
Vakit kaybolmasın. Çünkü durulmuyor mutfakta.
Aşırı pişmeyecek o. Burada pişecek.
Tabi tabi yemekle pişecek. Sadece şimdi birazcık böyle kavuracağız soteleyeceğiz.
Evet, biraz uzak durayım ben sizden.
Uzak dur, çok korkunç. Hava kırk üç kırk beş derece, arabalarda elli derece gösteriyormuş. E bir de ocağın sıcağını düşün. Yani ısınmaya başladı değil mi?
Telefon ısınmaya başladı. Hmm. Ben, ben gideyim uzaklara.
Öyle böyle değil yani. Hani Adana, Adanalı'nın bitmeyen muhabbeti ama yani mecburiyetten insanlar konuşuyor.
Aa, sen ne yapacaktın biliyor musun? Yanlış yaptın. Şey olarak. Beklememek açısından. Biber önce kızartacaktın, sosu yapacaktın.
Ta, tavada değil mi ya?
Evet. Hani hiç beklemeyecektik.
Tav Tabii sostan önce biberi kızartsaydım burada.
Sote gibi yapacaktın.
Hızlı, aslında hepsi burada yapıyorum arka arkaya ama bugün şey e, ne denir ya? <laughs> Bir yerde alarm verilir ya, ne denir ona böyle? Öyle bir şey yani.
Tehlik, tehlikeli boyutta yani. Şimdi bak ısınıyor.
Çok tehlikeli boyutta hava. Aha. Dediğim gibi burada biberi de kızartıverirdim. beş dakika yemeği. Ben bunu özellikle patlıcanı damda yapmak için aldım ama dün yedi gibi falan çıktık, hala durulmuyordu damda. Yer çok sıcak bu sefer de. Yeri ıslattık böyle, ayaklarımız yanıyor.
Yani bu afet şeyine girmesi lazım.
Afet gibi bir sıcak.
Kapsamına girmesi lazım.
Haziran'ın başı yani başı. Başında olmuyordu böyle. Temmuz, Ağustos arası üç beş gün. elli derece yani insan işte dayanırsa dayanıyor mecburiyetten. Hah yemeğe.
Bunun yanında ne gider düşünemiyorum ya.
Ne gider Nurhan?
Bilmiyorum ki. Pi gider.
Bulgur pilavı gitmez mi? Bulgur pilavı yapalım.
Bulgur pilavı olur.
Bulgur pilavı mantıklı olur. Biraz sonra bunu şey gözükmüyor, gösteren gri bir şey giymiş olsaydı.
Zaten ışıktan görünmüyorsun da arkada.
Değil mi?
Hiç gözükmüyor.
Niye öyle oluyor? Bu telefon bu lambayı yakmamışsın.
La- Lambayı yaksan da ha, canlı oldu da yok. Yine de ışık şey yapıyor. Niye lambayı unuttuk biz?
Ters. Ters de ışık oluyor.
Bu tarafa oturduğunda daha güzel oluyor.
Değil mi? Ora güzel.
Hmm.
Bak kızardı kızardı. Hıp hızlı Nurhan maşallah. Vallahi biraz ne yapak Nurhan, uzaktan yap. Korkuyorum yani bir şey olursa. İyi soğanımızı ısırdık. Yağ da çok az damlattım çünkü kızarttığımız için. Burada hızlıca luk luk pişmesi gerekmiyor. Birlikte pişecek bu özellikle.
Salça, şey salçası, biber.
Heh. Şöyle sarımsaklarımızı da görüyorsunuz mu? Zaten bu ayrıyeten inan ki bir yemek oluyor bunun sosu.
Sos aslında bu.
Bunun sosu ayrıyeten bir yemek oluyor.
Değil mi?
Ekmeğini bandır ye ki pişsin. İki de.
Bunu ayrı ayrı bile yiyebilirsin. Bu sos ayrı.
Evet evet.
E, patlıcan biber ayrı. Güzel olmaz mı?
Patlıcanı her türlü yersin ya. Limon sıkıp. Acıktım ya Nurhan, her şey aklıma geliyor. Heh, bu burada iki, iki dönecek o kadar. Yemekle pişecek.
Birlikte değil mi?
Heh, şuna da bakayım en son.
Evet, o da oldu bence.
Olmuş olabilir şey önceki koyduklarım. Bir sonraki koyduğumlar.
Bak yumuşak yumuşak, çok kızarmasın bile. Aa, olmuş olmuş.
Şunlar da dönüversin.
Kokusu falan çok iyi geliyor.
Kızartma kokusu zaten müthiş oluyor.
Çok kızarmaz bile bu.
Kızarmaz, incecikle pişecek.
Bu şey gibi değil, karnıyarık gibi değil.
Aynen aynen. Annem bayağı çiğ bırakırdı bunu.
Evet.
Şöyle değer, tavaya değer değmez.
Patlıcan yemek yani amaç. Sote gibi aslında.
Heh, şimdi çok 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 kolay yemeğimiz, o kadar kolay ki onu da anlayacaksınız.
Şu patlıcan ama onu biraz daha o.
Ha, ha bu kızaracak, bir bu kızarmadı.
Evet.
Unuttum ben onu.
Onun birini kaldır, rahat bir şekilde olsun. Evet.
Hemen muhteşem sosu hazır.
Muhteşem ses.
Muhteşem sos birlikte.
Ocağın altı açık ama unutma.
Evet. Bu birlikte şimdi biberini de hemen yapıyorum.
Ocağın altı açık unutma.
Ha, oraya hemen Nurhan şey yapacağım. Hiç şey yapmayacağım.
Oo, sote gibi çok yağ bile koymam. Biberler acı olsaydı keşke. Fatoş'un düşürmediği bir şey yok herhalde hayatta, değil mi?
Ne ya? Mutlaka düşürüyorum.
Hızlı hareket ediyorsun o anda. Ay şuna bakar mısın? Güzelliğe bak. Buna tepsi kapatıyor musun? Böyle mi pişecek?
Kapatacağız.
Bak biberin kokusu çok ilginç. Daha koyarken kokusu geldi.
Biber kokusunu koy şuraya, her yemek olur vallahi. Bu da burada hızlıca sote lazım. Bunu da üstüne koyacağım. Ay nasıl korktum kız?
Evet ya. Güzel mi acaba, bakalım mı?
Biz bakana kadar gitti bile. Biz bakana kadar gitmiş Fatoş.
Ya uçtu uçtu ne kadar bağır.
Aa ben burayı boyadım bir de onu söyleyeyim de şu.
Bağırdı.
Şu giriş. Aa bak şurada boyanacak Fatoş ya. Sağ tarafta. Mutfağın şeyi olacak. Şurada yeri o banyoya giden şeyi boyamadım da. Şura renkten dolayı koyu gibi görünüyor da gölge vurmuş.
Ara ara vallahi boyuyor.
Hani bütünlük sağlasın mutfakla.
Şey, dışarıyı da boyadın ya aşağıyı.
Aa orayı da.
Çok eski, çok kirli oluyor yılların şeyiyle. Çok uzun süre bir şey yapamadığımız için az az yapmaya karar verdik.
Evet. Hepsini yapamayacağımıza göre hemen. Ama bu bütünlük sağladı şurayla değil mi?
Çok güzel oldu. Burayla uyum sağladı.
Aynen. Domatesli gitti bile.
Uçtu mu?
Hmm.
Acaba salçalık domatesler mi başladı kız?
Yok be, on lira. Belki de on lira olacaktır abi sene.
Olmaz olmaz.
Niye? Daha erken.
Olmaz.
Eylül'e yakın oluyor onlar.
beş lira falan vardı.
Zaten bu mevsim olmaz ki. O Bursalık, Bursa neydi? Bursalık neydi ya?
Bursa.
Bursa'ya da selam olsun bu arada.
Çanakkale. Evet evet Bursa.
<laughs> Canlarıma selam olsun.
Canım Bursa'm.
Ee, Bursa domatesi diyoruz değil mi biz burada?
Burada Bursa diyoruz da Çanakkale yani adı ama hep Bursa dendiği için bazen bilemiyorlar.
Bizim burada öyle deniyor.
Heh.
Pazarda bile öyle diyorlar.
Vallahi bir tepsi yemek bir tanelerim. Şurada bir sofra.
Tuzuna baktık mı Fatoş? Tuz attık mı? Ay.
Gösteri yapmıştım kız.
Oysa ki.
Kız gitti kız.
Nereye gitti? Nereye gitti o?
O arkaya girdi kız. Alayım da yıkayayım kız onu.
Aa. Vallahi yıkama değil de bundan sonra temizlik kim yapacak merak ediyorum.
Ah kolum. Kolumu yaktı bir de.
Umarım silersin. Ocak.
Arkayı sen silen anca.
Niye ben mi yapıyorum? Sen sileceksin. Şuna bak. Orayı sildi. Ya, yaldır yaldır yaptı.
Yaldır yaldır etti mi kız her yer battı kız. Ben bunu damda istiyordum Nuran ya.
Ben daha çok istiyorum da.
İstemiyordum yani burada.
İki gün dayansaydın
Ben kafama göre orada döke saça yapacağım. Allah Allah böyle olur mu?
yerlere bile geliyordu.
Orada ne güzel oluyor döküldü mü falan.
İki gün sonra biraz serinlerdi belki. Ama patlıcan durmaz o zaman.
Patlıcan gider kız. Taze taze yek gene alırım Allah izin verirse.
Ay, ya git şey yapmak daha güzel bana göre.
Ne?
Ee, közlemesi. Patlıcanın, biberin.
He.
Ben onu daha çok şey yapıyorum.
Ben seviyorum da ona da kömür ne kadar olmuş biliyor musun?
Light olarak.
iki yüz olmuş, iki yüz. Belki de şimdi üç yüz ettiler bayram yaklaşıyor diye beş kilo.
Ha tabii ki, değil mi?
Bu tam kızartma tenceresi değil yani ondan. Ben bunu normal tavaya koysaydım bir saniyede kızarırdı. Ten-, tenceremiz yanarsa
Ha, öbür tavayı da kullanabilirdin.
bizim süs şeyimiz bu.
Kokuya ama bayıldım.
Tüp kalmıyor, iki güne biter Allah korusun.
Yeter herhalde ya. Kokusunu
Ya niye kızarmıyor onu anlamıyorum biberler.
oldu oldu bence Fatoş. Hadi.
Hadi şöyle koyayım ya. Heh, bunu örteyim ya. Tencerem yandı ya, bu benim çok önemli ya.
Acı gibi geldi sanki kokusu.
Acı varmış demek ki. Kız hiç kızarmayan var ha.
İnşallah ya.
Bazı...
Kırmızı biber bile atabilirdin az. Kuru.
Ah ya pişsinler dursunlar. Oh, bu lokum gibi olacak. Heh, şöyle dağıtayım. Biberi çok koydum, yoksa üstüne tek tek konuyor da. Heh, yemeğimiz hazır. <laughs> Şöyle ağzını kapatayım, kısayım, pişsin bu burada.
Evet.
Bu arada ben ne yapacağız onu düşünelim. Hı, kısayım altında.
Pilavı başladık. Pilav istedik.
Pilava karar verdik.
Semizotu da salata yaparız.
Semizotumuz var bolca. Şey.
Bol şehriye koydun değil mi?
Bol da koyamadım kız.
Neden?
Ya bol da başkalarına.
Niye o kadar küçük o şehriye? Onu anlamadım.
Bana göre bol değil de başkalarına göre bol. Biliyorsun çok fazla. Bir kere daha olsun dedim.
Yo, bugün az koymuşsun sen. Biraz daha yap.
Kız bitmesin dedim. Bir daha yaparız pilav.
Kız var. Almadın mı sen?
Aldın mı?
Sanki aldın.
Ver dökek hadi dökek. Bol seviyorlar bizimkiler. Al hepsini dök.
Hayır canım, abartıyorsun sen de.
Kız ne olacak? Azıcık kalıyor. Ne yapayım onu da ne oldu?
Küçük bir şeymiş ya.
Hadi kızarsın o.
Şehriye değil mi?
Şunu göstereyim mi? Bak ne olacak. Neyse biraz sonra göstereyim.
Evet.
Yemek bir şey olmadı.
Biraz daha pişsin.
Büyüğü mü koyayım? Ne yapayım kız? Küçük geliyor bu bunun üstüne.
Yo, bir şey olmaz.
Biberlerin aralarına sıkıştırdım hep şu. Her birinin arasına. Bu burada lokum gibi pişecek.
Ne kadar sürede pişecek?
Bu pişer. yirmi yirmi beş dakika güzel olur bu. Bunun özelliği çok şey de yapıyorlar ya. MasterChef'te en meşhur yemek.
Bunu ne kadar uzun sürede pişiriyorlar ha?
He, onlar çok fazla pişiriyor. Korkuyorlar patlıcan pişmez.
Şey gibi, e, patlıcan gibi şeyler evet ya.
Kız patlıcan ne olacak? Korkuyorlar patlıcan ne olacak?
Uzun sürede pişiriyorlar.
Hemen pişer ama kızarmıyor kız. Hadi kızarıversin.
Semizotu da çok topraklı gibi mi? Yok, iyi değil mi?
Köklü köklü.
Hmm.
Yeter mi o?
Yeter. Çok da aşırı olmasın.
Heh, şunu geri koyalım.
Evet. Is, hemen onu ıslayalım.
Poşetini. Ya börek canım istiyor ya.
Orası temiz. Bak topraktan iyice orada şey yaptır. O çatalı da al oradan.
He yok. Yıkadım şuraları da. Şunları alalım başlarına.
Büyük saplarını alabilirsin ya. Kalın olmasın.
Heh.
O arada ben şehriyeye de bakayım da. Genelde bir konuşmaya başladık mı yakarız. Karıştırdım bak olmaya başladı.
Heh, bunların suyundan Nurhan limona götür inşallah.
Evet evet.
Heh, oldu oldu haydi.
Bu tepsinin şurası bir şey olmuş ama neden olmuş acaba?
O nasıl yanmış bilmiyorum. Dampta herhalde ateşe yakın koymuşum.
Bence bu börek falan yaparken mi oldu?
He, herhalde ateşe mi yakın koymuşum.
Bulguru yıkıyoruz.
Bulgurumuza bir su tutuyorum. Öyle karar verdik en son. Islamıyoruz yani. Hızlıca su tutup pilavımıza koyuyoruz.
Değil mi yani? Ne olacak ki? Bir şey olmaz.
Şöyle süzülsün.
Haydi.
Kızardı mı Nurhan?
Aha. İki dakika pilavı bu da.
Vallahi yeter ki yap. Beş dakikada yanmazsan bir şey yok. Ya yanacaksın ya donacaksın işte. Adana'da bahar yok, ne yapabiliriz?
Mevsimleri sert hissediyoruz yani burada değil mi?
Soğuğu sert, sıcağı korkunç. Hani sıcağına göre kışı da böyle güzel.
Ya soğuk o kadar değil. Yani abartma da.
He, soğuk o kadar değil başkasına göre.
Sen öyle hissediyorsan o başka bir şey de.
Bana göre, bana göre benim romatizmam olduğu için ben iki kat fazla. Sen bana söyle Nurhan. Dalarım ha.
Yeter. Yeter demek ona göre.
Bir damla daha koy demek.
Altın kız çok büyük orası.
Heh. Bu pilavım.
Aa, kapak mı getirmemişim?
Kapak yok Nurhan.
Evet.
Hemen pilavımı kapatıp ağzını kısıyorum. Çok hızlı bir ateşi var buranın. Haydi bakalım pilav zaten.
Ay, e, gösterelim, veda edelim.
Ve gösterip veda edelim.
Evet.
Her zaman gösteriyorum. Ben size short çekerim. Telefon Nurhan. Elimin elim korkunç korkunç.
Aslında e, tripodla çekmek lazım. El ısısı da olması lazım, olmaması lazım.
Şöyle yemeğimizin son hali artık böyle güzel imil imil pişecek.
Heh. Pilavımız da oluyor. Gidip kendime atıyorum ben de çünkü acayip bir ter kaybı oldu.
Ellerine sağlık. Böylece salıyoruz.
Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep artık altını örteceğiz. Dinlenebildiği kadar dinlensin bir tanelerim. Bu kadar yani. Hepinizi seviyorum.
Hoşça kalın. Örtme, böyle kalsın. Sonra kapatırız. Çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun. Hoşça kalın.